Şimdi İngiltere'de tuhaf şeyler oluyor. Bakın, seçim erteleme diye bir şey var yani sonuçta. Labour Party bir nevi seçimi erteledi. Yapılması gereken. otuz bin tane ayak oyunu var. Politik oyunlar. Çoğumuzu ilgilendirmiyor. Beni de sizde. Ama niye ilgilendirmiyor? Bu işte ne kârı olabilir diye düşünüyorsunuz. Esasında fazla bir kârı olmayacak. Hatta ben eminim o seçimin olduğu <clears throat> bölgedeki e, sandalye sayısını da düşürecektir. Hatta bu yaptıklarından dolayı daha da düşürecektir. Bunun da farkındalar. O yüzden o bölgedeki sandalye sayısını bir müddet daha, bir yıl, iki yıl, üç yıl, dört yıl daha tutabilmek istiyorlar. O yüzden seçimi ertelemiş vaziyetteler. Tepkiyi çekiyorlar. Tabii bu seçimi kaybetmeleri ne demek? Kim ne derse desin. Eğer yani beş buçuk milyonluk bir yerde Reform Partisi birdenbire zirve yaparsa, ki yapacak gibi gözüküyor, Labour'ın dayanabilme şansı ne kadar olacak? Ya da hani şu anda sandalyeleri sallanıyor, bir bacağı kesilecek gibi gözüküyor ki ondan sonra ne kadar dayanabilirler? Ya da başındaki adam ne kadar dayanabilir? Ayrı konu. Ne yapmak gerekir böyle bir şeyde? Yani e, aşırı sağcıların yükseldiği bir dönemde solcu, solcu geçinen, yani Labour'ın şu anda ne olduğunu bilmiyorum ama e, partiyle nasıl bir ilişki kurmak gerekir? Ya da hangi pozisyonda durmak gerekir e, yabancı birisi olarak? Ama bakıyorsunuz ki Reform Partisi'ndeki liderinden konuşmacısına kadar Indian'ı, Pakistanlısı <laughs> insanlar var. Bizden niye yok? Bunları da sormak lazım. Bunları da görmek lazım. Bunlara da yönelmek lazım. Ee, Reform Partisi geliyor ve işin tuhaf yanı bunu engellemeye çalışıyorlar. Ama engellemeye çalıştıkça bence daha da kötü şeyler geliyor. Yani daha güçlü gelecekler. Görünen köy kılavuz istemez. Reform Partisi baya baya güçlü gelecek gibi gözüküyor. Konservatif de yok etmiş vaziyetteler yani neredeyse. Yani yeni bir konservatif parti. Yani konservatif parti belki orada durur ama reformla yer değiştirecekler gibi geliyor yani. Onu görüyoruz. Sonucunda ne olur? Bir kere belli ölçüde bir Reform Partisi bunu desteklemese bile ırkçılık artacaktır, haberimiz olsun. Yani bunu engelleyebileceğimizi sanmıyorum. Öyle bir hava esecek. Kesin. Milliyetçilik akımı bayağı güçlü gelecek. Bunun sakıncaları var mı yok mu? Çok uzun konuşma. Çok dertli bir iş. Yani nereden bakacağınıza, nasıl bakacağınıza, nasıl ele alacağınıza bağlı.
Önümüz hareketli geçecek. Yani hani İngil- Avrupa sıkıcı bir yer diyoruz ama politik olarak galiba İngiltere, Almanya çok çok hareketli geçecek. Ve öyle gözüküyor ki Almanya'daki sağcılar biraz daha yükselecek. Ve yani kağıt üzerinde sanki Almanya Avrupa Birliği'ne sarı kart mı gösterecek, kırmızı kart mı gösterecek, o belli değil işte. Öyle bir durumda var gibi gözüküyor ortada. Neyse, orası bizi beni ilgilendirmiyor. Almanya ama İngiltere ilgilendiriyor hocam. Siz de ilgilendirsin. Biz İngiltere'de yaşıyoruz yani, öyle veya böyle. Dikkatli olmak lazım. Kartlarımızı ona göre oynamamız lazım. Yani diyeceksiniz ki bizim ne kartımız var hocam? Biz Türklerin çok kartı var da oyun oynamayı bilenimiz yok gibi gözüküyor. Görüşürüz. İyi bakın kendinize. Bütün güzellikler sizlerle olsun. Güzel günler, iyilikler. Benden size, benden ne kadar, benden ne kadar kaldıysa bir zahmet de sizden de bana doğru güzel bir enerji gelsin yeterli. Öpüldüğünüzü bilin. Saygılar, sevgiler.